Arkadaşlar bugün Döner Efsanesi oynayacağız. Merhaba. Umarım iyisinizdir. Yoğun istek üzerine bugün Döner Efsanesi oynuyoruz. Yarın da yine yoğun istek üzerine Minecraft'ını oynayacağız arkadaşlar. Bugün Döner Efsanesi yeni çıkmış bir oyun. Hemen arkadaşlar geçelim. Döner çok güzel bir oyun arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Şöyle başlayalım. Şimdi şu şekilde böyle bir müziği var.
Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada hazır ol der. Tavuk dana
Fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Lokma seni mutlu eder. En güzel tat, en güzel oyun. Her lokmada bir başka yol. Tanesi hep seninle. Bir zafer gönlünle.
Şimdi
Başla, tadını çıkar.
Her arar.
Seviyede lezzet Bu oyunda zafer kazan.
Döner
Efsanesi ile mutlu kal. Arkadaşlar hemen giriyoruz. O kadar başla falan dedi. Başlayalım arkadaşlar. Başlıyoruz.
Arkadaşlar keselim dönerimizi. Arkadaşlar. Kesiyoruz.
Hemen geliyor.
Abi Allah. Oho arkadaşlar biz nasıl yapacağız böyle ama ya? Oho. Bir bekleyin Allah aşkına ya.
Oo. Kes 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 kes, patates bitecek.
Arkadaşlar adam da uyuyor vallahi, ayıp ya. Biz o kadar bütün işleri yapalım. Arkadaşlar yine dilenci abi geldi.
Keselim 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 keselim.
Sen de orada uyuyacağına yardım etsene.
Ne istersen.
O adamı unuttuk arkadaşlar.
Allah arkadaşlar şunu şöyle çekelim. Heh. Hoppa, kesiyoruz dönerimizi.
Zevkle.
Şöyle. Arkadaşlar mis mis. Abi şu abi bize çok bağıracak. Çok korkuyorum.
Hemen geliyorum.
Hemen geliyorum. Zaten buradasın. Abla.
Abla, abla, abla. Allah, patates kalmadı, patates kalmadı. 1, 2, 3. Of çok kötü.
Anlaştık.
Abi. Patates kalmadı ya. Arkadaşlar hemen diğer tura geçiyorum. Evet arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz döner efsanemize.
Kes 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 kes. Mis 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 mis.
Zevkle.
Arkadaşlar çok güzel bir oyun, oynamanızı direkt tavsiye ederim. Aa, patatesimiz yok. Sana gönderelim bir tane.
Anlaştık.
Anlaştık.
Arkadaşlar bu müzik nereden geliyor bu arada? Hoparlör falan yok.
Hoppa. Hop kes.
Arkadaşlar ben bu oyunu bayağı oynuyorum. O yüzden bıçağımı bir de şu patates kesme yeteneğimi yükselttim. Bu abi şimdi gidecek. Evet. Ona dokunalım. Heh. Tamam. Arkadaşlar.
Kes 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 kes. Sen ver şunları ilk. Şu anda rahatız arkadaşlar. Rahatız ama içine rahatız. Of, kime rahatız ki? Kime rahatız? Abi çok heyecanlıyım. Kime rahatız ki? Bitti bitti. Ay.
Sorun değil.
Ver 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 ver.
Abicim üzülme ya. 2 dakika bekle. Geliyor döneri. Arkadaşlar siz de döner seviyorsanız aşağıda yorumlara döner diye yazın. Döner.
Döner döner o döner.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Abi.
Sen daha yardım et. Bir de yemenin peşinde. Arkadaşlar.
Elim ağrıyor şu anda. Patlayacağım.
Arkadaşlar elinden ateş
Çıkmaya başladı, yanıyor. Allah, 2 saniye kaldı. Oh.
Heyon.
The day is over. El día.
Evet arkadaşlar, şimdi Almanya'ya geldik. Dükkanın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dükkanımız böyle. Arkadaşlar aslında alabiliyorum ha. Sizin için kolayı alayım mı?
Gözünüzü dört açın, hırsızı görürseniz ona iyi bir ders verin. Döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var, bu yüzden müşterilerinize kola teklif edin.
Arkadaşlar. Hı.
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgarayla geçici olarak idare edin. Hayalim, oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz.
Arkadaşlar ben şu anda zaten oynuyorum.
Döner yedikten sonra
Arkadaşlar alıyorum ya. Feda olsun.
serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Arkadaşlar o zaman burada bitirelim. Ya da arkadaşlar yine kola aldım. Hemen arkadaşlar maça geçelim. Hemen geçiyorum ben. Evet arkadaşlar geldik.
Ne istersen.
Arkadaşlar kolamız da geldi. Allah! Kola, Fanta. Çok zararlı arkadaşlar. Ben mi yapacağım onu da? O arkadaşlar bu ne ama ya? Gittikçe zorlaşıyor. Arkadaşlar kola ile Fanta'ya elim alışmadı daha.
Arkadaşlar koy koy koy. Kapat şöyle. Dedim dedim dedim. Hayır.
Oh. Arkadaşlar.
Arkadaşlar iyi hırsızdan kurtulduk. Çok sağlıksız kola.
Abimiz, abimiz.
Ya hırsız. Arkadaşlar bir de jumpscare gibi geliyor ya. Arkadaşlar diyorlar ki içinde kolayla Fanta varken portakal suyuna ne gerek var?
Zevkle.
Ama öyle değil işte. Ya şunlar ne olur ne olmaz.
Hop.
Abi. Hadi be, sen ne biçim bir makinesin? Arkadaşlar yok, yapamayacağım.
Yok abi, yapamayacağım. Fanta lazım. Oo, ama. Çocuğum ağlama çocuğum. Çocuklara öncelik. Çocuklara öncelik lütfen. Al sana kahve, tamam mı?
Ne öyle de unutursun. Arkadaşlar son 14 saniye.
Anlaştık.
Arkadaşlar bitti. Bugün de bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ve bay bay.